Selamünaleyküm.
Hiç başlamayalım. Bana mikrofon kullanmayacak olan varsa. Aleykümselam.
Müsait değil mi arkadaşlar?
Müsait dostum, müsait.
Selman'ın ben boş muhabbetini çok bayıldım ya. Ben Selman'la oynamak istiyorum amına koyayım.
Altı olduk ama biri lider müsaade edersen sevinirim dostum.
Üzül o zaman. Orospu çocuğu diye diye mikrofon <laughs> etmiyorum. Üzül o zaman. <laughs> J S Sekitika. Hatırlayan var mı abi J S Sekitika'yı? Bayram Cibik. Bayram Cibik. Bayram daha önce gelip ghostladıydı sanki ya.
Dayı mikrofon vardı merkezde.
Ne bağırıyorsun amına koy? Var.
Var var.
Turuncu sende vardı değil mi? Jesse.
Var var.
Tamam dostum. Ya konuşarak oynayalım, anladın mı? Soldan geldi, sağdan gitti, şurada burada falan filan. Uyuz oluyorum amına koyayım.
Yani bence de.
Arka, arkadan vuruyor ediyor. Diyorum dayı sabahtan beri.
Ben de tilt oluyorum ya arkadan yiyince. Kerem bir iyi bir kötü oynuyor. Hayır, Kerem bir iyi bir kötü oynuyor. Kerem her zaman aynı oynuyor. Kerem her zaman gole çıkmaya çalışıp şutunu çeker. Gol olursa olur. Bazı maçta iki tane olur. Bazı maçta seksen tane çeker. Hiçbir olmaz. Bazı maçta her maç seksen tane çeker ama bazılarında iki tanesi girer. Bazılarında hiçbiri girmez. Bazılarında beş tane gireceği tutar. Anladın mı? Kerem'in olayı bu. Şansa mansa değil. Kerem sik gibi oynamıyor. Kerem gayet iyi oynuyor. Ama hepsini gol atamıyor sadece aldıklarının. Rafa Silva hakkında yorumum çok iyi oynuyor kanka. Bilmiyorum yani Galatasaray karşısında çok iyi araya sızdı, çok iyi oynadı. Ama yani o kadar araya sızan bir adamın yılda otuz yirmi yirmi gol üstü atması gerekiyor. Nasıl atamıyor anlamıyorum. Hayret. Bir de bizim defans engelliydi biraz, evet. Onu da es geçmeyelim. Ömer sana bir tane canavar gibi Monster Rap laptop versem bir kere ağzına boşalsam kabul eder miydin? Hemen yıkamak şartıyla evet. Ne alaka amına kodum yardı.
E, kimse gitmedi lan.
B arkası var. B arkasındalar şu an geliyor.
Tamam kanki.
Gidin A'ya, ben A'da tekim, A'yı bırakın.
Beyler long gelecekler.
Tamam ben long bakıyorum long'a.
T-base var.
B'de biri kaldı.
Bombayı aldım, gel b'ye.
Tam
Bence A F K lasta, ne diyorsun? Değil. Bomba bende. Geldim geldim geldim.
Abi double door, double door.
Oğlum boşluğa sıktım nasıl? Kendim ben bile şok oldum amına koyayım. Dümenle ne çete vallahi eyvallah. Abi uyudum üç saat oldu uyandım amına koyayım, ateşim de düşmüyor. Evde kimse yok, ilaç var. Geçti yazı bir dakika. İlaç var mı? Onu bile bilmiyorum. Bir yardımcı olsun. Ne yapacağız oğlum amına koyayım, biz niye yardımcı olalım?
Baba. Canım yok.
Ha, çıkma, çıkma sen. Sen çıkma. Gösterme.
Selman'ı bir vursam şurada var ya anamı anama söver.
Bitti.
Amına koyarım he. Ne oldu oğlum, ben hiçbir şey almadım. Bana durmadan birileri bir şeyler attı. Abi Selman bana bütün bombalardan attı. Niye bana koyayım? Selman bana ne bir sürü bombalardan attı oğlum. Teşekkür mahiyetinde herhalde. Bağış yaptı.
Mid veyahut da short bakan var mı?
Hayır ama şu an geçmedi. Ben söylerim geçerse.
Oo.
Upper'a ileri doğru flash'ın var mı Jesse? Çok ileriye.
Long öldü.
Kral yeri mi atıyorsun? Amına koyayım üç iş kilo oldu ya.
Long long. üç üç long.
Ben bunu geçen hafta istedim yani. Araya hafta sonu tatili mi girdi ya?
Platform var bir tane.
Baba adam gibi mi görünüyor ya? Bizim hile la şu adam. <laughs> Hile amına koyayım. <laughs> İlk defa da bize bir kere de bize denk gelsin amına koyayım.
<laughs> Aa, şansa bak.
Eline sağlık, eline sağlık.
Harbi eline sağlık ya, bir kere de bize denk gelsin.
Sağ ol kanka, teşekkür ederim. Eyvallah.
Tabii canım, bir kere de bize denk gelsin amına koyayım.
Bu sıradan çinko karbon bir Counter Strike oyuncusu. Oyuncumuz Ömeredic videosu izlerken... Aa, o da ne? Bir anda eli kaydı ve yanlışlıkla videonun altındaki referans linkine tıkladı. Şansa bak. Skin almak için en uygun seçenek olan hesap nokta com nokta tr'ye girdi. Sayısız skin'i görünce kafayı yedi resmen.
O da ne?
İşte aradığı skin'i buldu. Bıçağı ne güzel sallıyorsun öyle. Ne? Şimdi de sallamaktan sıkıldın mı? Hadi tekrar hesap nokta com nokta tr'ye girelim ve yüzde sıfır komisyon ile skinimizi geri satalım.
Al sattan pek anlamıyorum. Dolandırılırım.
Mı diyorsun? Korkma.
Burada emekçi kardeşlerimizin dolandırılmaması için koruma sistemi de mevcut. Ve burada çekilişler de var. Hala takıldığın yerler varsa canlı destek anında halleder.
Ama o çok belli etme.
Yok, fazla etmeyeceğim kanka.
Daha nasıl belli edecek amına? üç kurşun üç kilo amına koyayım.
Burayı mı dargılar? Lower var, lower var.
Bir canı var.
Ulan bunun mermisi, lan bunun mermisi bitti diye söylemiyorum amına koyayım ya. Şu spreyin yaraktanlığına bak. Adama hile diyorlar. Kardeşim ee, benim spreyim gerçekten çok güzel biliyor musun? Hayatında göreceğin en güzel spreylerden biri ama gitmiyor amına koyayım. Sıkıntı o. Benlik değil. Oyunla alakalı yani.
Ne hilesi var kardeş sende?
Kanka bir hile falan yok ya. Normal vuruyor.
Ya bırak oğlum.
<laughs> Allah Allah.
Ya kanki.
Direkt sendeydim ya demin. Adama hile dedik, hileyi kapattı.
Lan hile mile yok oğlum, delirmeyin. Normal vuruyor. Yok geliyor bir tane. Ömer'e yarrak abi, sen tecrübelisindir. Haftada kaç kez masturbation yapmamız gerekiyor? Zamanında Unlas T H Un Beaten abimiz iki kere artı artı çekin. Hayat kaliteniz değişir. Hayatınızla ilgili karar verirken size daha çok yardımcı olur demişti. Ama ben senin fikrini merak ediyorum. dört. Selman bir tepki ver.
Amına koyayım hem geçmişler ki kardeş.
Selmancığım bir tepki verseydin amına koyayım.
Kardeş ne bileyim dondum kaldım geçmişler. Biz de adam bekliyoruz.
Gördü gördük. Ah!
Olur olur.
N T kral yapacak bir şey yok. Götten yedin.
Oraya, oraya nasıl bakmadık ya?
Bu
Olur olur.
Abi bölgenizi koruyun.
arkadaşımız ee, bölgenizi koruyun abi.
Abi rushlamayalım, kurban olayım ya.
kırk bölgede dolaşmayalım yani.
Adamın ikinci hayatındaki üçüncü maçı ya.
Bölgeyi koruyacağız.
Aynen abi, bölgeyi koruyacaksın abi. Abi oyun başı. Ya,
Ya kardeşim iki B, iki A, bir tane de mid ya.
bravo.
Dark var.
Mid yedi. Mid ikinci öldü, biri yedi.
Geliyorum hemen. Yiğit hocam yanıcın var. Bir kere yapalım.
Long oynuyor.
Hemen müdahale ediyorum. Short'u bırakmasaydın ya.
Ananı sikeyim, üç tane solda. Üçü de burada, üçü de burada. Ananı sikeyim, olaya bak ya. Sağında sağında. Jesse ne yapıyorsun birader ya? Aa, buna tek atmadığın için bu sayılmaz. Bu da hile baba, bu da tek atıyor herkese.
Eline sağlık dayıcım. Yo, bu benim direkt dostum. Yanımda oynuyor. Bakıyorum ekranına, hile değil.
Abi.
Sen bakmadığın anda açıyor.
<laughs> Ama senin vuruşlar çok bariz bir tuhaflık oldu. Bilmiyorum ama.
Ne gibi?
Ya, yani sen kendi bizim ekranımızdan görseydin sen de hile derdin.
Ne gibi?
Emin ol. Yani normal bir vuruş yapmadın.
Mouse'u titrettim, onu mu diyor?
Masum titretmedin. Masum sen şey olarak vurdun yani. Kendin bilerek yapmadın. Sonra bilerek yapmaya çalıştın sadece.
Diğeri de long yedi.
Herkes ne kadar on numara konuşuyor ya.
yirmi canı var long'un.
Tamam, A P'li geliyorum ben.
Jesse gösterme dayı.
Bekle.
Mal orospu evladı ya.
Bomba düştü ha.
İzliyorum.
Şorta bakıyoruz değil mi? Ya bizim adam varmış. Aşağı geldi, aşağı geldi. Rampa. Sıktım, mermi gitmedi ya.
Değil değil.
Karşıdaki Serkan geri zekalı gibi oynayarak bütün roundları kazanacak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu aptal olduğu için bir bütün roundları alacak bu, ben sana söyleyeyim.
Abi nasıl olmadı ya?
Ya bizim adamın zaten benimle aynı yeri kesmesi saçmalıktı yani. Ben bunu bekliyordum. Scope açıp mermi attım, mermi gitmedi amına koyayım. Ateş etmedi silah ondan dolayı. Ama o eşeği yani short veya oradan geleceğini tahmin etmiştim esasen.
Girdi girdi girdi.
Upper sol var. Yok mu? Eray'ım köprü var elinde. Şaka. Dava açma. Eray'cığım köprü yokmuş elinde, şakaymış. Dava açma sakın.
Long hit.
Canlar yok ya.
Denk getirebilse.
Yedi aslında ama.
Biri merdiven.
Düştü bomba. Sağa kaçtı. Ne? Bağ mı kaçtı? He?
Aldın mı? Helal helal.
Fenerbahçe Spor Kulübü Hukuk Departmanı sosyal medyada yaptığı açıklamada popüler içerik üreticisi Amir Gedik hakkında hukuk işlem başlattığını duyurdu. Kanka popüler derken nerede tam olarak? Kendi kanal kanalımda herhalde. Götten basıyorum.
İki, iki var, iki var, iki.
Biri
Senin Blue Box'ta diğeri üste çıkmış. Blue Box. Heh, diğeri de double door içi. Serkan'da hile var mıdır sizce? Yoksa Smurf mu bu eleman? Normal değil hocam. Mal gibi bekliyor arkada. Bu çocuk hile almış kanka. Bu çocuk hileyle oynuyor. Çocukta bence hile var. Ya da Smurf. Smurf diyeceğim ama yani Smurf'lük bir şey de yapmıyor ki. Oynamıyor ki amına koyayım. Oynamıyor ki oğlum, bekliyor arkada. Ondan sonra olduğumuz yerlere göre oyun oynuyor. Gördüğüme göre yani. Upper sol var. Bilmiyorum kanka, bakıyorum sik gibi yani hesap. Ya şeyler, statslar yarrak gibi hepsinin. Ama şu çocuk süpreme falan çıkabilmiş. Oynuyor olabilir bilmiyorum. Yok ya, bir şey diyemeyeceğim. Kötüler görüyorum yani. Kötü görüyorum oynadıklarına göre ama nasıl vuruyorlar anlamıyorum. Harem kalmadı. Yiğit, Gido bir tane deagle var mı ya? O da olur, sağ olasın.
Long'u biz morla yakından tutalım. Yeşil sen side bekle bence.
Long gelecek sanırım. Bir şey deneyeceğim de.
Ya ananın amı ya. Kötü yakalandık ya. Long var bir tane.
Ya go long ya. Mavi.
Basıyorlar mı?
Yo giren yok.
Deseniz oğlum o zaman.
Longa. Short'u, short'a doğru bakabilirsin.
Ben short'tayım zaten.
Mid ya da. Long verdi.
O nasıl bir sensitivity kardeşim ya.
Bir tane M dört. Ömer rank boost hizmeti de versene amına koyayım. Hem yayın aç hem rank boost yap, pasif gelir. Pasif gelmesin ya. Pasif gelirse sikerim. <laughs> Gerek yok kanka ya.
Bence bir oynayacaklar böyle.
Full körüm baba. Top mid sağ sol. Solda var top mid. Bravo. Solda solda yakın, solda yakın. Double door içiymiş. Harbiden ya Ömer abi benim hesaplardan birini vereyim de onu kırk level yap B. Kardeşim zaten sürekli hesap değiştiriyorum. O anda sen denk gelirsen senin hesabınla oynarız. Yani hesabın elverişliyse, rankı düşükse. Sırtım çok ağrımıyor da şuralarda kötüsü çıktı ya taşımaktan. Elevator.
Short geliyor bir tane.
Geçti Ninja'ya.
City.
Adam site'de oğlum.
Diyorum ya. Bir Ninja'ya geçti. Aa boynum. Ne oldu lan boynuma? Bence C S güzel oynuyor ve muhabbet iyi. İşte zaten hem muhabbet iyi yap hem de C S oynayabilmek çok zordur.
Bir B.
Solda bir daha var. Solda bir daha var. Solda bir daha var. Yakın.
Pompalı var orası çocuğunda ya.
Sağ yakın var.
Allah Allah.
Gel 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 gel. City last. Oyun çok fena ağrıyor. Jesse flash atsana kanka. Sen ister, istersen iki tane at. B sansın ikiniz de. Tam da zamanında gelmiş ha. Kanka B'ye basacaksanız info vereyim. Kafamda kel izi var, evet kel oldum. Yok ya şey krem falan sürüyorum da saçlar aşağı doğru iniyor. Buralar biraz açık gözüküyor öyle. Bir B gördüm. Upper geliyor. Upper geliyor.
Oo üç mid, üç mid, üç mid, üç mid bro. Bir tane lower da kaçtı herhalde. Var bir mid daha vardı. Lower kaçtı bir tane.
Lower girdi evet. Bekle. Mid to B oynayayım. Veya mid to A oynayayım. Bir de midde. Midde last, midde midde. Şumlun var. Beyler fiyatlı mouse lazım çok. Kardeşim ünlem Wraith yazıyorsun hemen. Hemen ünlem Wraith yazıyorsun. Oradaki mouse'lardan istediğini alıyorsun kardeşim. Ömerdik kodu da kullanıyorsun. yüzde üç indirim geliyor. Aşağıdaki linkten gir baba. Al sana güzel fiyatlı mouse. Kanka bir tane long var.
Hadi oyun.
Site geçmiş. İki long. Oha dayı üç K duruyor. Yok ucuzları da var. bin beş yüz lira civarlarında da var. Bak hepsine. Fiyata göre sıralı orada. Bu arada üç bin lira artık pahalı değil ki mouse için ya. Çok aşırı pahalı oldu bütün ekipmanlar. üç bin lira falan göre bedava değer alırsın yani. Ya şimdi düşük seviye bir şey de alırsın. Rampage al. Yani altı yüz liraya Rampage al. Ama tabii içerisindeki şimdi buradaki aldığın üç bin liralık mouse sallıyorum. altı bin liralık mouse içindeki aynı oluyor. O yüzden dolayı ucuz diyorum zaten. Yoksa evet üç bin lira evet çok ucuz bir şey değil. Ama Rampage falan o dediğin şeyler. Kanka Double Door sağda adam mı gördüm ben ya?
Yok, yanlış gördüm.
Görmemişim, okey. Kanka bunu iş olarak yaptığında sana ucuz geliyor. Hayır, şeye göre ucuz benim dediğim şey. İçindeki ekipmana göre. İçindeki işlemcisine, bacı kartına, cartına, cortuna göre. Yoksa evet senin dediğin gibi pahalı olarak düşünebilirim evet. Ama şimdi başka bir şey alacaksın kanka. Hani sik gibi olacak bu sefer de. Çok da mouse'da çok da bok gibi bir şeye kaçma. Ya da klavyede birazcık da şeye ucuza kaçabilirsin de. Mouse'da da çok ucuza kaçtı mı çok iyi olmaz.
Abi short var. Gene gevşedik.
City var. Ya hiçbir şey gitmiyor kanka ya. Hiç gitmiyor mermiler valla. Çok kötü. Şey mid var bir tane.
Ya öf ya.
Tünel.
Çok geç geliyor infolar.
Verdiğimiz round'a bak ya. Keşke pik atmasaydım kanka. Geçen aldım Trendyol'dan beş yüz Y T L'ye klavye bozuk geldi. beş yüz Y T L. Da o değişmedi mi o para birimi ya? beş yüz milyona almış olabiliriz mi? beş yüz milyona. Sıfırlara sıfır attık ya bir sürü. altı tane sıfır koyduk oraya, ondan sonra milyon oldu o. Milyona geçtik ya biz. B boş olabilir, bilmiyorum. Info götten sallamasyon. Lower'a dikkat. Senin ya şimdi adamın da profilinde o, birader karına küfür etmedim yani. Anlık ağızdan çıkan laf karınsa yani profil fotoğrafındaki onunla alakalı değil yani. Bireysel algılama.
Kapıya gel.
Ha, ananı sikeyim gibi bir şey bu yani. Tünel geldi, tünel geldi, tünel geldi. Tamam, Spectre'cımı alacaksan hemen omeredic koduyla alıyorsun yüzde üç indirimini. Sokuyorsun götüne. Şaka şaka götüne sokma. Al. Var var solda. Silahımız var mı S S G falan orada?
Var.
Süper abi helal. Gel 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 gel. Yanıcı yanıcı alın gelin. Bir tane city var.
Canım hiç yok, canım hiç yok.
Tamam.
Yanıcı attım, saldım sana.
Second Box'a geçti ikinci kutuya. Yanıcıyı bana mı verdin?
Yo yo saldım sarıda.
Ya bu ne yapıyor abi? Bu da açtı ya sizin gibi.
O orospu çocuğu Serkan'da hile var ya. Orospu çocuğu normal değil.
Sakin ol, sakin ol abi, biraz yavaş oynayalım.
Buna basıyorum ben ya kanka. Bu biliyor ya. Aman oğlu hile hile. O temizliği. B basalım direkt kanka. Hafif çekin B basın. Yanıcıya smoke atın.
Meklenlerle bas.
Bak yanıcıya smoke at direkt gir. üç tane de olsa adam bas kanka. Yanıcının üstüne koş direkt. B yok gir.
Eline sağlık.
bir B.
Koş koş.
Kanka ben seni de ben hepinizi reportluyorum kankam ya. Ben hepinizi reportluyorum ya. Gir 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 gir. Window. Ace at kanka oradan. Kapı var. Yok kanka çok kötü bizim takımdakiler ya.
Bir aldım piç.
Abi.
Ya galiba yenileceğiz maça ya.
Güzel güzel.
Çok da güzel gidiyor. Abi
Kanka sen savun adamın hile olduğunu çok takarak mermi yememek için çok hızlı S S G ya da A P mermisi sıkmaya çalışıyorsun. Mermilerin dağılıyor. Adamın hilesini not alırsın.
Babalar bu el çok.
Hayır kardeşim, adam çıkmadan mermi attığı için öyle yapmak zorunda kalıyorum. Bir şey yapamıyorum o yüzden.
Abi oyun.
Evet. Ya okey tamam takım kötü de. Ya ben de bir şey yapamıyorum ki amına koyayım. Adam en kritik yerde geliyor beni sikiyor. Helal lan. Vay kerhaneciye bak. Mide flash atayım vuracağım mı? Atıyorum. İleri doğru. Şuraya ileri doğru fırlattım.
Beni kör ettin abi.
Ama işaretledim atacağım yeri ya bir de.
Window.
Arkadan basıyorum buna.
E window. E window.
Kes ya şunun çükünü, vurma vurma, kessin, vurma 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 abi.
Siktir et ya boş ver. Ya sıktım ya bir tane. Dönüp bakardı yani bakmasa bile yanındakiler söylerdi bakardı illa ki. Bu boss'un çıkmadan vuruşlarını ben anlamadım kanka. Nasıl oluyor bu çocuk çıkmadan vuruyor yani. Pinki de, pink, pinki de çok yüksek değil ama. Şey çok düşük değil ama.
Bak.
Kaçtı ya.
Orospu'nun çocuğu ya.
Bu adam midden oraya kadar nasıl geldi ya?
Enteresan bir eleman o ya. Ya Ghost falan mı atıyor acaba at yarrakları ha şu ikisi ya. Kötü çünkü biliyorum. Kötüler ikisi de kötü. Ama ikisi de yerleri biliyor gibi oynuyorlar.
Ne yapıyoruz? Bence midde ölmeyin ya.
Upper gelebilir bir saniye dikkat et.
Abi ayık olun. Xbox'a smoke attım, kapalı şimdi. Sarı longa bir flash attım.
Dayı ne yapıyorsun burada?
Şu bak bir bakıyor. Abi çıkmayın.
Sen nerede oturuyorsun hacı?
Helal.
Helal. Smoke var sende.
Gel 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 gel.
Atsın smoke oynayalım. Smoke at abi. Abi kötü smoke. Çok kötü abi. Helal. Abi bak.
City geç direkt. Al bombayı. Bombayı attım smoke'a. Bir can kanka City bir can. Sen yine yarım can gibi oyna. Bir can gibi oynama da.
Biriniz infosunu alın abi ya. Short mu gelmiş?
Helal.
Elinize sağlık.
Eyvallah. Elinize sağlık.
Ya sizin de elinize sağlık. Ben şurada oynamasaydım bunlar bizi var ya bizim takımı götünden sikermiş.
Devam mı?
Bizimkileri götünden sikermiş bunlar. Bizimkiler hiçbir şey yapamaz bunlara. Adamlar fena oynuyorlar amına koyayım. Bilmiyorum hiç ya bu, bu ranklar gerçek değil hocam, inanmıyorum. Hatta çocuk birazdan chat'e gelip abi nasıldım? Abi iyi miydim ben? Abi hani hile demişsin abi ya falan diye gelebilir. Birazdan gelebilir chat'e yani, emin değilim.